Babatorik.
Süper Lig'in açılış maçında Beşiktaş Bucaspor'u konuk edecek kendi sahasında. İlk maç deplasmanda Beşiktaş 1-0'lık bir galibiyet almıştı Buca karşısında. Yani şimdi Süper Lig'de Beşiktaş'la ilgili bakacak olursak ilk yarı değerlendirmesinde hani zaten söylemiştik, konuşmuştuk Beşiktaş'ın bu sene özellikle ikinci devrede çok daha farklı bir takım olacağı, özellikle ön taraftaki transferlerle birlikte çok daha hani ilk yarıya oranla daha iyi bir takım olacağı düşüncesi var bende. Çünkü ya özellikle topun o üçüncü bölge dediğimiz alanda kalması konusunda Beşiktaş'ın bir sıkıntısı olduğunu düşünüyordum. Şimdi bu yeni gelen oyuncular en azından bunun daha iyi olacağına dair bir işaret veriyorlar ama tabii bunlar oynandıkça, maçlar ilerledikçe, takımda bir uyum sağlandıkça ki Manisa Kupa maçında da bunu gördük yani. Yani henüz daha bir uyum söz konusu değil. Ayrıca özellikle Beşiktaş'taki en büyük sıkıntının ikinci devrede Schuster'in kafasındaki sıkıntının da ben yabancı sayısıyla ilgili sınırlama olacağını düşünüyorum. Çünkü Sivok'un oynadığı takımlarda Hilbert'in de mecburen sağ bek, hani şu anda Beşiktaş'ta bir sağ bek sıkıntısı var. Erhan hiçbir zaman o şeyi vermiyor. Ekrem ortalıkta yok. O yüzden hani Hilbert'le devam ediyor hoca. Hilbert'le devam ettiği müddetçe de defansa iki tane yabancı harcamış oluyorlar. Bu yüzden yabancı sayısının mutlaka Beşiktaş'ta sıkıntı yaratacağını düşünüyorum. Çünkü yani Manisa maçında idare etmiş olabilir Mehmet Orelio ile Guti'nin orta sahada iki kişi olarak oynamak ama özellikle orta sahası iyi olan ve yani adam olarak da kalabalık olan takımlara karşı bunun sıkıntı yaratacağını düşünüyorum. O yüzden de hani Ernst'in mutlaka bu takımın içerisinde olması lazım. O üçlüden birisi olması lazım bence. Ve yabancı kuralıyla ilgili de böyle bir sıkıntısı var. Bunun dışında da özellikle ikinci devrede Beşiktaş'ın daha iyi, daha çok hani hücum anlamında daha yaratıcı bir takım olacağını düşünüyorum. Bucaspor ise ya zaten Bülent Uygun geldiğinde takımı neredeyse tümüyle değiştirdi. Şimdi Samet Aybaba geldi ve yine değişen takımlardan bir tanesi Bucaspor. Yine transferler var. Mesela takımın en kıymetli oyuncusu gözüken Manucho Manisaspor'a gitti. İbrahim Dağaşan takımdan ayrıldı. Leko ülkesine döndü. Yani normalde doğrudan hani oynaması düşünülen adamlar şu anda takımda değiller. Samet Aybaba mesela Fenerbahçe karşısında kupa maçında yaptığı gibi bir şey yapmaya çalıştı. Bucaspor altyapı olarak yani Türkiye içinde önemli bir altyapıya sahip. Altyapı gruplarında birçok şampiyonlukları olan bir takım ve dünyada da tabii bunun bir yankısı olmuştu hatırlayacağınız gibi. Yani Bucaspor dünya anlamında, dünya çapında da böyle başarılar elde etmişti. Şimdi o altyapıdan birçok oyuncu takıma sokmayı başardı. Zaten Samet Hoca'nın böyle bir özelliği de vardır. Onun dışında da yenilenen bir takım ama işte Bucaspor'un enteresan bir özelliği vardı. Bucaspor şu ana kadar çıktığı bütün liglerde kalmıştı. Yani hiçbir zaman düşmedi ama bu sene işinin zor olduğunu düşünüyorum. Bu maça dönecek olursak da ben Beşiktaş'ın özellikle bu sene golle yiyeceğini düşünüyorum. O yüzden Beşiktaş'ın maçları her zaman gollü geçecektir. O yüzden üst biteceği ve Beşiktaş'ın kazanacağına dair bir düşüncem var. Onun yanında da bence hani gollü seçenekler bu maç için denenebilir.
Babatorik.